Selamlar herkese. Gün henüz doğdu. Günaydın. Bugün sizlere üç değil beş farklı mobil uygulamadan bahsedeceğim. Hem güzel yazı, hem iyi yazı, hem de güzel yazı sanatı için. Hadi şimdi başlayalım. Bu uygulama farklı stilleri görebilmeniz için güzel. Aslında doğru adımlar barındırmıyor birazcık. Bunu söylemem gerekiyor. Fakat şu anlamda iyi. Farklı stilleri, farklı stillerdeki farklı hareketleri görebiliyorsunuz. Bu anlamda güzel bir uygulama. Black Letters'ı görüyorsunuz, Italic'i görüyorsunuz, modern kaligrafiyi görüyorsunuz. Bu anlamda güzel bir uygulama diyebilirim. Bu hareketleri tekrar ediyorsunuz. Size doğruluk oranını, doğruluk payını gösteriyor. Yanlış yapıyorsunuz yüzde on yedi diyor, doğru yapıyorsunuz yüzde doksan diyor vesaire gibi. Peki bu uygulama neden önemli? Şu yüzden önemli. Burada farklı harfleri görüyorsunuz, farklı stilleri görüyorsunuz. Değişen başı, gövdeyi, kuyruğu görüyorsunuz. Değişen eğimi görüyorsunuz. Bu anlamda sizin sizi kaligrafi anlamında da güzel yetiştirebilecek bir uygulama. Çok basit bir arayüzü var. Bunun yanında işte yine size accuracy'yi gösteriyor. Yani ne kadar doğru yaptınız, ne kadar yanlış yaptınız. Kötü yaptığınızda, yanlış hareketlerde bulunduğunuzda, yanlış taraftan başladığınızda size işte şu kadar az diyor. Doğru yaptığınızda da size şu kadar çok diyor. Bu anlamda da bence güzel bir uygulama olabilir. Bu uygulama içerisinde kaleminizin açısını değiştirdiğinizde yazınız nasıl değişiyor aslında onu görüyorsunuz. Bir dezavantajı bastırış kuvvetinizi değiştiremiyor oluşunuz. Daha doğrusu bu telefonunuzun ekranının hassasiyetiyle ilgili. Eğer telefonunuzda bu özellik varsa bastırış kuvvetinizle de inceltebilir ve kalınlaştırabilirsiniz çizgilerinizi. Bunun dışında bir de kalemin ucunun açıklığını değiştirebiliyorsunuz. Hani böyle dip benlere, divitlere bastırdığımızda daha kalın yazar ya, işte onu değiştirebiliyorsunuz yine. Bu ne anlamda önemli? Açıyı değiştirdiğinizde nasıl değişiyor? Bizim modern kaligrafide en çok dikkat ettiğimiz şey. Kaleminizi yatay tutuyorsunuz, yüz seksen derecede tutuyorsunuz. Bunu burada çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte onu değiştirdiğinizde harfleriniz nasıl değişiyor, çizgileriniz nasıl değişiyor? Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bu uygulamada da kendi fontumuzu oluşturuyoruz ve sonra klavyemizde bu yazı tipini kullanabiliyoruz. Bu uygulama neden önemli? Harfleri aynı baş, gövde ve kuyruk boyutlarıyla görüyorsunuz. Üstünden geçerek çalışabiliyorsunuz. Harfleri birbirinden farklı kılan kalınlık, incelik, yazı tipi boyutu, eğim gibi noktaları uygulamalı olarak görüyorsunuz. Ben şimdi hiç dik hatlar barındırmayan, karınca yürüyüşüyle ilerlediğim böyle küçücük gövde boyutunda harfler oluşturuyorum. Yarı okunaklı harfler bunlar. Siz de hem kendi fontunuzu böylece oluşturabilirsiniz hem de harflerin üzerinden geçmeye çalışarak ideal harfe ulaşmaya çalışabilirsiniz. Şimdi selam dünya yazdım. Programlama dillerinde böyledir. Hello World'la başlar. Biz de birazcık öyle yapmış olduk. Bir de şöyle devam edelim birazcık yazmaya.
Böyle harfleri birazcık görelim. Yani aslında şu önemli, font oluştururken kaligrafi için neden önemli? Hep aynı, aynı gövdelerle, aynı başlarla, aynı kuyruklarla ilerlemeyi öğreniyorsunuz. El yazınızda, yani kaleminizle yazarken de bu anlamda önemli. Şimdi de böyle bir üçgen kafa çalışalım. Bütün gövdelerimizi üçgen üçgen çalışalım bakalım. Bir de böyle bir şey deneyelim hızlıca. Çok basitçe ilerliyorum. Son olarak şimdi bir de yazalım bakalım neler olmuş. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz yazdık. Hep üçgen üçgen aynı ilerledik. Bunu böylelikle klavyenize de ekleyebilirsiniz. WordCloud ne peki? Sözcük bulutu. Ben bu uygulamayı çok seviyorum. Kompozisyon oluşturmak için size fikir verebilecek, aa böyle de yazabilirim e, falan diyebileceğiniz bir uygulama. Yani dijitali aslında dijital içinde kullanabilirsiniz. Bir çizim tabletiyle de çalışabilirsiniz ama elde çalışırken de bu uygulamalar bizim için yaratıcılığımızı destekleyici ve kullanışlı. İster yeni başlamış olun, isterseniz ilerlemiş olun. Bazen küçücük bir detay bile pek çok şey değiştirebiliyor. Burada kelimelerimizi seçiyoruz, renklerimizi seçiyoruz, kelimelerimizin içine gireceği şekilleri seçiyoruz. Modern kaligrafi atölyesinde bunun için bir egzersiz yapıyorduk. İmza derslerinde de işte imza tekniği altında bunu anlatıyorum. Burada renklerinizi yine değiştirebiliyorsunuz. Bu önemli bir nokta. Kelimelerinizin yerlerini değiştirebiliyorsunuz, renklerini değiştirebiliyorsunuz buraya tıklayarak. Sonra yazı tiplerinizi değiştirebiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz, çeşitliliği arttırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Bu yine size kalmış. Kompozisyon oluştururken işte bunu da yamuk yazayım, bunu da yan yazayım, bunu da düz yazayım derken bu anlamda aslında size fayda sağlayacak bir uygulama. P N G olarak da export edebiliyorsunuz, dışa aktarabiliyorsunuz. Geldik beş artı birimize. Neden beş artı bir dedim? Çünkü Adobe Capture. Burada çok küçük iki şey göstereceğim. Güzel yazı ve güzel yazı sanatı için şöyle faydalı çünkü. Bir yerde bir resim gördünüz, fotoğraf, tablo ya da şu an önünüzde olan bir manzara. Fotoğrafını çekiyorsunuz, renk paletini size çıkarıyor. En yakın renklerle ister elde ister de dijitalde direkt olarak renk paletini ekleyerek kaligrafinizin arkasında fon oluşturmak için çalışabiliyorsunuz. Ya da bir yazı gördünüz, çok beğendiniz. Birinin el yazısı olabilir, kaligrafisi olabilir. Fotoğrafını çekiyorsunuz, bu uygulamaya gösteriyorsunuz. Ee, size o yazı tipini, en yakın yazı tipini gösteriyor. Dijitalde bu çok işe yarayan, çok kullanışlı e, bir uygulama. Fakat elde kaligrafi yazarken de o fontu bulmak ve o fonta baka baka çalışmak için ideal. Yani font görmek, tipografi bilmek, az çok bilmek kaligrafide sizin çok işinizi kolaylaştıracak, harflerle hemhal olmanızı sağlayacak bir şey diyebilirim. Ya da bu bir el yazısı olmayabilir, bilgisayar yazısı olabilir. Bu şekilde e, çekiyorsunuz fotoğrafını, gösteriyorsunuz. En yakın fontu size buluyor. Tanıyınca severiz, tanıyınca biliriz, tanıyınca daha iyi yaparız. Bu yüzden harfleri tanımak için bu uygulamalar e, hem güzel yazıda hem güzel yazı sanatında bizim için faydalı olacaktır.
Hızlıca beş artı bir farklı uygulamaya göz attık birlikte. Teknoloji dediniz, teknoloji dedik. Ben azılı bir kurşun kalemci olarak elbette kalemin yerini tutmaz diyorum. Fakat telefonla vakit geçirirken artık böyle bir tabir de olmalı. Telefonla vakit geçiriyoruz. Eşimiz, dostumuz oldu telefonlar. Fayda göreceğiniz, işinizi hızlandıracak, yaratıcılığınızı arttıracak, belki analitik düşünmenize sebep olacak yazarken uygulamalar olacağını düşünüyorum. Geri bildirimlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz ki hepimiz faydalanalım ve tanış olalım. Şimdilik hoşça kalın.